Sizlerle birlikte bugün gözü kapalı üç renk boyama challenge yapacağız. Evet. O zaman hadi başlayalım. Bir dakika ama ilk olarak gözü kapalı bunu seçeceğiz. Yapılmışları alalım. Şöyle bakın. Yapılmışları alıyoruz. Şunlar çok tatlı değil mi burada arkadaşlar? Nahal Baba arkadaşlar, bu da böyle. Başka ne var? Hadi o zaman başlayalım. Böyle alıyorum. Alıyorum. Bunu aldım arkadaşlar. Ayşe. Çok güzel. Pamuk Prenses aldım arkadaşlar. Evet, Pamuk Prenses'in böyle bakalım. Çok şey var. Şimdi üç renk, yani üç renk. Üç renk yapacağız. Allah aşkına çıkmasın. Hadi o zaman yani biz de bakmayalım. Dört renk yapacağız arkadaşlar. Yani yani ay dört renk demişim, üç renk. Karıştırıyorum arkadaşlar. Çok sık sık kapatıyorum. Bunu alıyorum. Pembe. Güzel. Yani şu tacın şuralarını boyarım. Yani İnşallah burada gelir ve bu. Bakın. Böyle koyayım. bir, iki, üç. dört, dört renk yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. dört, dört. Arkadaşlar ya ben unutuyorum ya. dört, dört renk yapıyorduk. Ve dört renkte bu geldi, bu geldi, bu geldi ve bu geldi. Üç renk dedim ama bunda dört renk yapacağız. Vallahi uygun. O zaman, o zaman başlayalım. İlk olarak ben dudaktan başlayacağım.
Hızlı olmam lazım. Bastırsam mı iyiydim ya? O zaman... Ay, birazcık taşırdım. Sen niye çalışıyorsun? Birazcık ruju da. Neyse. Rujunu taşırdı. Ben şimdi peri, perini yapacağım. Perini çok güzel boyuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel olmadım. Şaka yaptım. Şu an <laughs> olmadı. Çok şaka yapmaya başladım. Ana! Yanlış yaptım. Bu perinin perinin tam olduğu böyle. Dudağını bakın. Taşırdı dudağını vallahi. Şimdi boyuyorum. Ayakkabısı hangi, hangi renk arkadaşlar? Hmm, bilmiyorum. Burada arkadaşlar mesela mesaj gelebilir. Oyunlardan bazen de yeni bir oyun çıktı geliyor. Çok güzel boyayacağım. Az kaldı arkadaşlar. Tut. Az kaldı. İnşallah yerde olmaz ya.
Burada sıra var şurada. O yüzden ve de olmaz diyorum. O yüzden ben altıda bırakıyorum. Evet, bitti. Bakınız böyle de kuşu boyamadım burada. Kuş da boyamadım. İlk olarak kendisine şöyle başka bir yere şey yapacağım. Çok güzel oldu. Bakınız. Her şey kıpkırmızı oldu. Din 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 din. Yüze bakın. Ama ne ki siyah, valla siyah gel. Siyah gelseydi. Siyah mı? Bir dakika bakayım. Yok. Bu siyah değil ama ben siyah. Siyah gelseydi. İsmimi yazacağım. Mi Ra Evet, Mira Yıldırım. Bunu yapmıştır.
Video mu çekiyor?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Olmadı. Bay bay.